Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özel. Bu videomuzda sizlere Hikvision marka DVR kayıt cihazı ya da NVR kayıt cihazlarında tarih saat sıfırlama arızasının çözümünden bahsedeceğiz. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hikvision marka bir DVR kayıt cihazı kullanıyorsunuz. Kayıt cihazı kapanıp açıldığı zaman, yani elektrikler gidip geldiği zaman tarih saati 1 Ocak 1970'e ya da yıl olarak 2004'e dönüyorsa, toparlayacak olursak güncel tarih saatle tekrar başlamıyor ise ne yapmamız gerekiyor? Sorun neden kaynaklı? Bundan detaylı olarak bahsedelim arkadaşlar. DVR kayıt cihazının içerisinde tarih saatin elektrik kesintisinde sıfırlamaması için bir BIOS pili bulunur. Zamanla bu BIOS pili biter. BIOS pili bittiği zaman DVR kayıt cihazı herhangi bir sebeple, isterseniz siz kapatıp açın, isterseniz elektrik kesintisinden dolayı kapanıp açılsın, tarih saati sıfırlar. Peki tarih saat sıfırlarsa ne olur dediğimizde arkadaşlar, DVR kayıt cihazlarında tarih saatin güncel olması çok önemlidir. Çünkü kayıt cihazı güncel tarih ile kayıt yapmıyorsa siz bozuk tarihli bir DVR kayıt cihazında geçmişe dönük kayıt izlediğinizde sorun yaşarsınız. O kayıtlara ulaşamazsınız. Bundan dolayı DVR kayıt cihazlarında tarih saatin mutlaka güncel olması gerekiyor. Sıfırlamaması gerekiyor. Böyle bir sorun yaşıyoruz. Elektrik gidip geldiğinde ya da ben kapatıp açtığımda tarih saat sıfırlıyorsa ne yapılması gerekiyor? Bunları anlatalım. İlk olarak ne demiştik videomuzun başında? DVR kayıt cihazı ya da NVR kayıt cihazlarının içerisinde tarih saat sıfırlamasını engellemek için bir BIOS pili var. Bizler bu BIOS pilini değiştirdiğimiz zaman tarih saat sıfırlama sorunu çözülür. Ama BIOS pilini değiştirmeden de bu soruna çözüm bulabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi videomuzda DVR kayıt cihazının içerisindeki BIOS pilini görüyorsunuz. Bu BIOS pili elektrik kesintisinde tarih saat zaman ayarını korumaya yarıyor. Eğer BIOS pili bitmiş ise kayıt cihazı kapanıp açıldığında tarih saat sıfırlanıyor. Çözüm olarak yapılması gereken bu BIOS pilinin değişmesi. İlk çözüm önerimiz bu. İkinci çözüm önerimiz de Hikvision marka DVR kayıt cihazlarında genel ayarlar içerisinde NTP server var. Yani zaman serverı var. Kayıt cihazımız tarih saat sıfırlaması yaşadığında ya da tarih saat geri kalması oluyorsa NTP server'dan bizim belirlediğimiz aralıklarla zamanını sürekli senkronize edebiliyor. Ekranda görmüş olduğunuz gibi genel ayarlar içerisinde NTP seçeneği var. Bu seçeneği tıklıyoruz.
Burada bize hangi dakika, kaç dakika aralığında ben NTP server'a bağlanıp saat tarih senkronizasyonu yapayım diye soruyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, ben genellikle bunu 5 dakika olarak ayarlıyorum ama standardı 60 dakika olarak geliyor. Bu sizin tercihinize bağlı. Burada dikkat edilmesi gereken, eğer BIOS pili bitikse, cihaz tarih saat sıfırlıyorsa burayı 60 dakika ayarladığınızda cihaz tarih saati sıfırladığında 60 dakikalık bir video kaybınız olur. Bundan dolayı ben genellikle 5 dakika olarak ayarlıyorum. 5 dakika sonra timewindows.com'a bağlanıp kayıt cihazı tarih ve saatini güncelliyor. Bu sayede sürekli cihazım güncel kalıyor. Bu videomuzda sizlere Hikvision marka NVR ya da DVR kayıt cihazlarında tarih saat sıfırlaması oluyor ise ne yapılmalı, bu arızanın çözüm önerilerinden bahsettik. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.